Evet, serimizin ilk videosu Cursor A I indirme ve kullanımı ile başlıyoruz. Google'a geldik, Cursor A I diye aratıyoruz. Şurada cursor nokta com diye bir web sitesi var. Buraya geliyoruz. Benim şu an kullandığım bilgisayar Macintosh olduğu için ben de direkt otomatik olarak Download for Mac diye bir seçenek çıktı. Önce bağlanalım buraya. Google ile devam ediyorum. Çok hızlı olması için. Geldim buraya. Şurada Download for Mac diye bir seçenek var. İndirdim. Bunu alalım masa üstüne. Şurada açtık. Şunu kapatalım bir. Şöyle bir kurulum dosyası çıktı. Tıklıyorum buna. Open dedim. Son versiyonu indiriyor. Şu an indirdiğim için ben sıfır nokta dört nokta dört nokta dokuz versiyonunu yüklüyorum şu an güncel olarak. Evet, yükleme tamamlandı. Bana burada bazı seçenekler soruyor. Burada Default Visual Studio Code kullanıyordum ben daha öncesinde. Default V S Code seçeneğini seçiyorum. Şimdilik böyle Continue dedim. Start from scratch dedim. Continue. Login. Şu arkada şöyle bir seçenek geldi. Yes dedim. Open Cursor. Evet, şu an karşımıza cursor geldi. Şimdi geliyorum buraya. Open Folder dedim. Şurada tüm örneklerim için yeni bir folder oluşturacağım. Cursor Tutorials diye burayı açtım. OK dedim. Evet, Cursor'u ilk yüklediğimizde Cursor A I editörünü bu şekilde böyle bir ekranla karşılaşmış olduk. Özelliklerini ve diğer eklentilerini, ne ne işe yarıyor ve nasıl kullanıyor diye diğer videolarda teker teker kısa kısa videolar ile, örnekler ile göstereceğiz.